Selamlar arkadaşlar. Bugün altcoin'lerle alakalı neyi bekliyoruz? Bunu izah etmeye çalışacağız. Öncelikle şu anki grafik BTC dominans değeri. BTC dominans değeri şudur arkadaşlar. Piyasaya BTC'nin ne kadar domine ettiği, yani piyasadaki likiditenin ne kadarı BTC'de olduğunu bize bu sembol gösteriyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere son günlerde BTC ciddi derecede, yani son günler dediğim yaklaşık bir aya yakındır. BTC son derece hareketliyken birçok şeyde, altcoin'de hareket yok. Bunun ana nedeni likidite arkadaşlar. BTC bildiğiniz gibi ana coin olduğu için ve hareketli olduğu zaman BTC, insanlar ya bu hareketli zaten, bunda para kazanılabiliyor, ben hiç risk almayayım, o yüzden gideyim BTC alayım düşüncesine kapılıyor. Bu da BTC dominansını, yani piyasadaki paranın çoğunu BTC'ye çekmiş oluyor. BTC dominansında biz şurada gösterdiğimiz gibi bir hareket bekliyoruz açıkçası arkadaşlar. Burada da OBO, yani omuz baş omuz formasyonunu oluşturmasını bekliyoruz. Bu OBO ne zaman bozulur arkadaşlar? Buradaki 49'un üstünde bir çıkma olursa bizim OBO artık bozulur. Fakat 49'un üstünde çıkma olmasını pek mümkün görmüyorum. Çünkü 49'un üstünde çıkma olursa bu sefer altcoin'ler gerçekten iyice ezilecek. Altcoin'lerin ezilmemesi lazım artık. Çünkü piyasada %47, yani piyasadaki likiditenin %47'sini artık BTC alıyor. Dediğim gibi BTC'de biz bu şekilde bir hareket bekliyoruz. BTC dominansında arkadaşlar. Burada OBO'yu oluşturduktan sonra buradan arkadaşlar buraya kadar 44 bölgesine kadar bir geri çekilme bekliyoruz. Buradaki geri çekilme arkadaşlar bizim için kritik bir geri çekilme. Buradaki geri çekilme birçok altcoin dediğimiz, özellikle alt olan majör coinlerde ciddi derecede hareket sağlayacaktır arkadaşlar. Şimdi burada takip etmemiz gereken en önemli seviye arkadaşlar, hemen işaretleyelim. 47 bölgesi bizim için burada çok yakından takip etmemiz gereken bölge arkadaşlar. 47'nin altında bir günlük kapanışta artık biz rahatlamaya başlayabiliriz. Yani 47'nin altında bir kapanışta altcoin'leri, bu ikinci, üçüncü spot alım yapmayı düşünüyoruz demiştik ya arkadaşlar. Yeni bir liste hazırlamayı düşünüyoruz. Biz bu listeyi şu an aslında kafamızda ne alacaklarımız az çok belli. Fakat nerede alacağımızı belirlemek için burada dominansın önce karar vermesini bekliyoruz. Dominans karar verdikten sonra biz de ona göre hamlemizi yapacağız. Siz de dediğim gibi 47'nin altında kapanış olacak mı olmayacak mı takip edebilirsiniz. Burada arkadaşlar bir süre takılması mümkün diyebiliriz. Burada şu an OBO, yani Diğer bir omuzu oluşturuyor arkadaşlar. Buradaki omuzda oluştuğu zaman çok daha rahat bir şekilde, en azından formasyonla kitaba da uygun bir şekilde düşmüş olur. Bu şekilde takip edelim. İyi günler, bol kazançlar dilerim.